onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa seksen bir cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa seksen bir, Sözel, bir, Safevilerin, Anadolu'da Şii propagandası yaparak Şahkulu isyanını başlatması Osmanlı Devleti ile olan ilişkileri bozmuş ve Çaldıran Savaşı'nın yapılmasına sebep olmuştur. Bu duruma bağlı olarak Osmanlı-Safevi ilişkileri hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşmak mümkündür? A. Mezhep farklılıkları siyasi çatışmalara sebep olmuştur. B. Halifelik için rekabet yaşanmıştır. C. Safeviler, Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalı devletlerle ittifak yapmıştır. D. Çaldıran Savaşı ilk Osmanlı-Safevi mücadelesidir. E. Şahkulu isyanı Osmanlı siyasi birliğini parçalamıştır. Cevap A. İkinci Osmanlı ve Memlük Devleti ilişkilerinin bozulmasının sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Fatih döneminde Hicaz su yolları sorununun yaşanması. B. I. Selim'in Dulkadiroğulları Beyliğine son vermesi. C. Memlüklerin Safevi Devleti'ne destek olması. D. Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı almak istemesi. E. Memlüklerin İlhanlı saldırılarına karşı halifeyi koruması. Cevap E. Üçüncü Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır ve Hicaz'ın Osmanlı egemenliğine girmesi. B. Kıbrıs için Venediklilerin Memlüklere ödediği verginin Osmanlı Devleti'ne ödenmeye başlanması. C. Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'de ve Baharat yolunda güç kazanması. D. İslam dünyasında mezhep ayrılıklarının sona ermesi. E. Osmanlı hazinesinin zenginleşmesi. Cevap D. dördüncü I. Selim döneminde yapılan Mısır seferi sonucunda halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçmiştir. Halifelik makamının Osmanlı Hanedanı'na geçmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde etkili değildir? A. Devletin teokratik niteliğinin kuvvetlenmesi. B. Osmanlı Hanedanı'nın İslam dünyasındaki itibarının artması. C. Halifelik makamının saltanata dönüşmesi. D. Kutsal emanetlerin İstanbul'a taşınması. E. Osmanlı Hanedanı'nın egemenliğini dini güç ile pekiştirmesi. Cevap C. beşinci Yavuz Sultan Selim'in sekiz yıllık saltanatı süresince yaptığı sefer ve savaşlar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir.
Buna göre I. I. Selim, doğu yönünde bir fetih siyaseti izlemiştir. iki. İslamiyet'in yayıldığı alan genişlemiştir. üç. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlamıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap A. altıncı. I. Anadolu'da Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı. iki. Doğudaki Şii tehlikesi önlendi. üç. Baharat yolu Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Yavuz Sultan Selim dönemine ilişkin verilen gelişmeler ile bu gelişmelere neden olan savaşlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? A. Çaldıran Turnadağ Ridaniye. B. Ridaniye Çaldıran Turnadağ. C. Turnadağ Ridaniye Çaldıran. D. Turnadağ Çaldıran Ridaniye. E. Çaldıran Ridaniye Turnadağ. Cevap D. onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa seksen bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.